İstanbul'daki ilk durağımızsa Üsküdar'da bulunan Style Plise Perde oluyor. Firmanın yönetim kurulu başkanlığını Burçin Karataş'tan yürütüyor. Biz daha fazla uzatmadan firmanın yönetim kurulu başkanı Burçin Hanım'a sözü bırakıyor ve hem kendisini hem de firmanın kuruluş hikayesini kendi ağzından dinliyoruz.
İsmim Burçin, 81 doğumluyum. Arnavut'um, göçmenim. Evet. Ama uzun yıllardır İstanbul'da tabii ki ikamet ediyorum. Style Plise Perde Sistemleri olarak ortalama 3 yıldan beri faaliyet gösteren bir firmayız. Eşim cam balkoncuydu. Cam balkon imalatı yaparken perde ihtiyacının olduğunu hissettik. Bir arayışın içerisine girdik ve bu plise perdeyle tanıştık. Ürünün çok doğru ve kullanışlı bir ürün olduğunu fark ettik. Önce biz müşterilerimize parakende olarak sunmaya başladık. Sonrasında ben artık işimden hani bir tık sıyrılıp artık kendim de bir şeyler yapmak istiyordum. Dedim ki hani acaba imalat yapabilir miyiz? Sonra imalat ayağını araştırmaya başladık. Tabii bu bir süreçti. Ortalama bir yıl kadar sürdü. Bir yılın sonunda imalat yapabilir miyiz? Evet yaparız dediğimiz noktada imalat yapmaya başladık. Şu anda yani ilk bir yılda 50-60 bayiye kadar hitap edebiliyorduk. Bugün 3. yılımız. 3. yılımızda şu anda ortalama 300'e yakın bayimiz var. Bayilik sistemiyle ilerliyoruz. Tabii insanların talepleri oluyor parakende adına. Parakende yapmıyoruz maalesef ama şöyle yapıyoruz. Yine de bize ulaşanları bölge bayiliklerimiz var. Bölge bayiliklerimize bildirip müşterilerin isteklerini karşılamaya çalışıyoruz. Ben bu rahatlığı ve konforu yakaladıktan sonra bunun doğru bir iş olduğuna karar verdim. Ve bugün geldiğimiz noktada çok mutluyuz. Biz imalat yapıyoruz, evet bayilerimiz var. Fakat biz kendimizle birlikte piyasaya da birçok üretici firma kazandırdık.
Evet.
Çünkü bizden talepleri üzerine biz bayilere verdiğimiz ürünler sonrasında onları da imalata itmeye çalıştık. Yani hani bir rekabettir ya bu. Bizim için rekabet değil, üretici arttıkça biz memnun oluyoruz. Çünkü biz gerçekten bu işi seviyoruz ve doğru bir şey yapıyoruz. Doğru bir ürün ve ürünümüzün arkasındayız. Geldiğimiz noktada da Çok mutluyuz. İyi bir ivme kazandığımızı düşünüyoruz. Her gün bir tık daha gelişiyoruz. İlk başta standart sade perdelerken işte bugün baskılı yapıyoruz. Yarınki planlarımızın içerisinde motorlu planlarımız var. Şu an bir Ar-Ge çalışması oluşturuyoruz. Buna bir karar vereceğiz. Motorluya geçeceğiz.
Burçin Karataş'tan ürettikleri perdenin kullanım şekillerini ise şu şekilde anlatıyor.
Cam balkonlara da ortalama 4-5 yıldır geçmiş. Yani 4-5 yıldır da cam balkonlarda kullanılıyor. Ama bizim öyle bir kitleye ulaşma şansımız oldu ki evlerde, işte mutfaklarda, salonlarda, yani artık sadece cam balkon perdesi olmaktan çıktı. Çünkü çok yoğun bir renk seçeneği, çok ciddi kumaş alternatifleri var. Dolayısıyla insanlar evlerinin içerisinde, salonunda dekoratif perde olarak kullanabiliyor. Hatta bir mimarımızla birlikte çalıştık. Çok güzel bir çalışmaydı. Ona eşlik ettik. Şöyle ki salonda mesela plise perde uygulaması yaptık. Yanlarına işte fonlar takıldı. İşte yine bir yazlık evde, yine salonda işte böyle otantik bir ortam yaratıldı. İşte duvarların kenarları plise perdede insanlar şey diyorlar evin içinde. Ya işte ofis gibi oluyor. İşte o mantıktan çıkabilmek adına duvarların kalan yerlerine işte çeşitli objeler, işte aksesuarlar vesaire konuldu ve çok hoş bir tablo çıktı ortaya. 5 yıl garanti veriyoruz. 5 yıl boyunca renginde herhangi bir solma olmayacağını, işte aksesuarlarında bir yıpranma oluşmayacağını, çünkü sonuç itibariyle bir alüminyum kullanılıyor.
Tabii.
Dolayısıyla bunun nasıl olduğu çok önemli.
Burçin Hanım son olarak hedeflerini anlatıyor.
Şu anda motor hedefindeyim. Çok kısa bir süre içerisinde motorlu plise perde yapmaya başlayacağız. Bunu böyle net söyleyebiliyorum. Çünkü gerçekten bir kesinlikle kesinlikle ben kafaya koydum.
Ama kafaya koymuşsunuz.
Motorlu plise perdeyi yapacağız.